Podcast. Sanayi ve Teknoloji Bülten. Türkiye Bilimler Akademisi TÜBA ve Türkiye Bilimsel Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK Bilim Ödülleri, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu.
Bilim İnsanı Destekleri programıyla iki yüz yetmiş bin bilim insanına toplam on yedi virgül sekiz milyar lira tutarında destek verdik.
Türkiye'nin ilk unicornlarından olan teknoloji girişim firması Dream Games'in geliştirdiği Royal Match oyunu tüm dünyada en çok gelir elde eden mobil oyun oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, dünya devlerini geride bırakan Türk teknoloji girişiminin başarısını tebrik etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Yusuf Kıraç, Türkiye'nin ilk uzay yolcuları Alper Gezeravcı ile Tuva Cihangir Atasever'le birlikte Habertürk T V canlı yayınında Türkiye'nin uzay misyonunun detaylarını paylaştı. Piyasa Gözetimi, Denetimi ve Ürün Güvenliği Değerlendirme Kurulu iki bin yirmi dört yılı hazırlık toplantısı düzenlendi. Bakan Kacır, seksen bir ilde bin iki yüze yakın denetçi ile sanayinin kaliteli, güvenli ve rekabetçi üretimini tesis ettiklerini belirterek iki bin yirmi üç yılı içinde motorlu karayolu araçları, asansörler, elektrikli ekipmanlar ve makineler başta olmak üzere pek çok sanayi ürün grubunda otuz binden fazla denetim yaptık dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı yedi organize sanayi bölgesi kuruldu. Böylelikle ülkemiz planlı sanayi alanlarına bin seksen yedi hektarlık ilave alan dahil edilmiş oldu. Ankara Kalkınma Ajansı iki bin yirmi üç yılı istihdam garantili nitelikli genç yazılımcı yetiştirme destek programı GençSİS'le on iki nokta beş milyon liralık kaynağı iki yüz gencin yazılım sektöründe istihdamı için kullandırılacak. GençSİS programı kapsamında kişi başına altmış iki bin beş yüz kırk dört lira destek sağlanacak. Verilecek faiz desteği ise yüzde yüz olacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, İstanbul'daki okulların TÜBİTAK Popüler Bilim Yayınları'yla buluşturulduğu Ben Okuyorum, İstanbul Okuyor projesinin tanıtımı ve Küçükçekmece Bilim Merkezi Protokolü imza törenine katıldı. Ben Okuyorum, İstanbul Okuyor projesinin tanıtım programında konuşan Bakan Kacır, TÜBİTAK Popüler Bilim Yayınları'nı Türkiye genelindeki tüm okullarla buluşturacakları müjdesini verdi. Türkiye'nin sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa serisinin dördüncüsü Rafadan Tayfa Hayrimatör'ün galası gerçekleştirildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Rafadan Tayfa'nın milli teknoloji hamlesinde kendilerine yol arkadaşı olduğunu söyledi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız, birlikte başarılı çalışmaları hayata geçirdiğimiz iki bin yirmi üç yılını geride bırakıyoruz. Özverili çalışmalarınız için size teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl inşallah Milli Teknoloji Hamlesi projelerimizle yine dolu dolu geçecek. İlk astronotumuz uzaya gidecek, ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A göreve başlayacak. Nice ilklere hep beraber imza atacağız. Şüphesiz bu atılımlar sizlerin katkıları ve adanmışlığıyla gerçekleşecek. Türkiye yüzyılında milletçe el ele vererek ülkemizin geleceği için daha çok çalışmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi dördün ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesi umuduyla sizlere sağlıklı, huzurlu ve bereketli bir yıl diliyorum.
Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Podcast Sanayi ve Teknoloji Bülten.